E, o ülkelerdeki yapıları anlamak, görmek ve e, buralara gerekirse e, işbirlikleri geliştirme konusunda orada arama, geliştirme faaliyetleri yapmak için girişimlerde bulunmak, e, işbirlikleri alanlarını aramak. Aynı şekilde nükleer ve yenilenebilir konularında e, da gelişmeleri çok yakından e, görmek durumundayız. Anlamak durumundayız. E, aksi takdirde enerjide arz güvenliğini sağlamak çok mümkün olmayacaktır. Özetle kaynak tarafına baktığımızda, üretim tarafına baktığımızda kömür, doğalgaz, petrol, nükleer ve yenilenebilir konusundaki ne demek istiyoruz da e, kısaca e, bakarsak ne anlatmak istiyorum? Burada masamız üzerinde, masamızın üzerindeki konular arama. Bütün ülkelerin masasının üzerinde, Türkiye'de dahil olmak üzere arama, arama, arama. Binlerce metre yerin altında petrol aramak, doğalgaz aramak, kömür aramak, jeotermal, işte magma tabakasının ısısından yararlanarak e, e, enerji nasıl üretebiliriz, elektrik nasıl üretebiliriz? Bu arayışlar e, ve sondaj teknolojileri, hep bugüne kadar sondajlar hep düşey e, delmeye, e, delen teknolojiler varken bakıyorsunuz bugün şeyl gaz, şeyl petrol e, yatay e, sondajlar e, gelmeye başladı, yapılmaya başlandı ve burada yeni e, yataklar, yeni enerji kaynakları bulunmaya başlandı. Dolayısıyla bu ara, bu bölümde e, kaynak kısmında en çok yaptığımız konu e, çalışma alanlarımız e, aramak. İşte rüzgar, elli metrede rüzgar hızımız nedir ve bunu ne kadar elektriğe çevirebiliriz? Ne bileyim e, toprağın yüzeyinde, e, ormanlarda ve çöp atıklarını nasıl elektriğe çevirebiliriz? Bu hangi teknolojileri kullanabiliriz? Hep arayış. Arkasından iletim ve taşımacılık geliyor. En önemli, belki ülkemizin de biraz önce politikalarımıza söylemiştim, ülkemizi enerji koridoru haline getirmek. Bunlar binlerce kilometre uzaktan geliyor bu enerji ham maddeleri. Boru hatlarıyla, gemi hatlarıyla ve elektrik iletim hatlarıyla, enterkoneksiyonlarla iletiliyor. Ve bu ülke, güzel ülkeler geçiyor. Bu ülkelerdeki e, durumlar, istikrar e, önemli olduğu kadar e, denizlerde işte dünyanın e, en önemli enerji yollarından bir tanesi işte Türkiye ve boğazlarımız. Birazdan bunların detayını göstereceğim. E, Somali korsanları e, oradaki tankerlere, oradaki o bölgedeki e, gemilere yaptıkları saldırılarının e, ve or orası için yapılan güvenlik harcamalarının ne kadar büyük maliyetler oluşturduğunu ve enerji fiyatlarını ne kadar etkilediğini e, hep e, biliyoruz, duyuyoruz. E, kısaca e, iletim ve taşımacılıkta e, ülkemiz neler yapıyor, onları birazdan sizlerle paylaşacağım.
Diğer taraftan çevrim teknolojisi. E, bu ara, bu alanda e, gaz türbinleri, gaz motorları, rüzgar türbinleri, fotovoltaik güneş e, e, panelleri, e, kömür santralleri, temiz yakma teknolojileri, e, bütün bu e, çalışmalar, rafineriler, e, bu e, çevrim e, kısmının konusu ve bugün Türkiye'de ne yapıyoruz ve dünyada neler yapılıyor diye baktığımızda ise e, en fazla işte TÜBİTAK desteklerinin, Ar GE desteklerinin verildiği, verildiği alanlardan bir tanesi enerji sektöründe e, çevrim e, sektörlerindeki teknolojiler destekleniyor. E, diğer taraftan e, dağıtım kısmını e, geçiyorum. İleride biraz e, sırası gelecek, o zaman tekrar bahsederim. Ve tüketimde ne yapıyoruz? E, tüketim alanında işte tüketici bizleriz, tüketici sanayi, e, tüketici işte e, tüketim sektörü, deniz ulaşım, e, hava ulaşım, e, konutlarımız, buralarda neler yapıyoruz diye baktığımızda politikalar, politik olarak, politikalarımız olarak, çalışmalarımız olarak enerji verimliliği, bu konuda da demin e, arkadaşlarımız e, bahsetti. Bu da Türkiye'nin birincil enerjinin e, akış şemasını gösteriyor. Dikkat ederseniz e, şurada Türkiye enerji sistemine giren petrolü gösteriyor. Bizim içeriden sağladığımız, yerli kaynaklardan sağladığımızın büyüklüğü şu kadar, dışarıdan gelen bu kadar. Dediğim gibi size rakamları boğmak istemiyorum, sadece şekillerle anlatmak istiyorum. E, petrol türevleri, benzin, mazot vesaire. Bunlar geliyor buradan özellikle e, taşıma sektörüne ve bir miktarda sanayiye gidiyor. Yani petrolün en fazla gittiği sektör taşıma, transport sektörü. Kömüre bakıyoruz. Hemen hemen tükettiğimiz kömürün tükettiğimiz heh, şu an hop bir defa değil. Neyse, bu arada biraz e, ara vermiş olduk. Evet, böyle oluyor. Daha gitmeden hatta kısmen kesilmesi.
E, nihai tüketiciye kadar olan e, bölümü gösteren bir grafik. Kömürü diyordum. E, halihazırda kullanmış olduğumuz e, kömürün hemen hemen e, yarısı dışarıdan ve yarısı yerli kaynaklarımızdan geliyor. E, petrole göre daha avantajlı. E, doğalgaza baktığımızda e, yerli kaynaklardan gelen şu çizgi ve ithal gelen bölüm şurası. Doğalgaza baktığımızda özellikle e, other dediği diğer sektörler, yani burada e, konut sektörü, ısınma ve sanayi sektörüne e, gidiyor kömürün, e, pardon gazın önemli bir miktarı ve şurada bir miktar e, bir, bir miktar enerji sektörüne gidiyor ki bunun payı oldukça fazla. E, diğer taraftan biyokütle, bu burada odun dahil, çöp atıklar dahil, e, tarım atıkları dahil, e, onun büyük resimdeki e, etkisi bu kadar. Diğer taraftan elektrik ithalatı, e, Türkiye'nin Azerbaycan'la, e, Gürcistan'la, Ermenistan'la, Suriye ile Yunanistan ve Bulgaristan üzerinden Avrupa ile enterkoneksiyon bağlantıları vardır. Buradan elektrik e, alımı yapıyor, onu gösteriyor. Jeotermalin payı bu kadar e, ve hidroelektrik payı bu kadar. Ekranda gördüğünüz gibi bunlar da elektrik çevrim sektörüne gidiyor. Ve buradan e, nihai sektör olarak baktığımızda ise e, sanayi sektörünün açılımı, transport sektörünün açılımı ve e, diğer sektörde konut başta olmak üzere açılımlarını görüyorsunuz. En fazla e, yakıtın, e, sıvı yakıtın transport sektöründe kullanıldığı, taşımacılık sektöründe kullanıldığı görülüyor. E, ve bir miktar e, sanayide. Neyse bu detaylara girmek istemiyorum. Sunumu zaten e, sizler de alabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz burada. Türkiye nerededir diye baktığımızda Türkiye dünyanın en zengin petrol yataklarının, yani yüzde altmış beşine sahip olan ülkelerin yanında ve dünya doğalgaz rezervinin yüzde yetmiş birine sahip olan ülkelere komşu bir konumda. Diğer taraftan dünyanın en büyük ikinci doğalgaz marketinin de hemen bitişiğinde. Dolayısıyla Türkiye bir koridor e, ülke niteliğinde Hazar Havzası'nın potansiyelini taşıyan projeler şuradan B T C ve diğer taraftan doğalgaz boru hatları, petrol boru hatları Irak'tan ve Rusya'dan gelen hatlar. Türkiye bir koridor niteliğinde. Biraz daha detaya girersek çok değerli e, misafirler, Hazar Havzası'nın zengin petrol yataklarını E, dünya pazarlarına aktaran en büyük boru hattı Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıdır. Ve bunun kapasitesi yıllık elli milyon tondur. Diğer taraftan Kerkük e, boru hattını burada görüyoruz. Bu hattın da büyüklüğü yetmiş bir e, milyon ton kapasitesi vardır. E, bir yılda bu kadar e, enerjiyi, petrolü e, Ceyhan terminaline aktarıyor ve buradan da dünya pazarlarına gönderiyoruz. Ancak şu proje, Boğazlara e, alternatif olarak düşünülen şu proje ise e, henüz fizibilite aşamasında, çalışma aşamasında faaliyette değil. Buradaki harita ise bizlere mevcut doğalgaz e, hatlarımız ile bundan sonraki süreçte yapılacak ve geliştirilecek doğalgaz boru hatlarını gösteriyor. E, şu en fazla duyduğumuz e, isimlerden bir tanesi Mavi Akım e, projesidir. E, şu anda e, en fazla doğalgaz aldığımız hat burasıdır Rusya'dan ve Batı'dan gelen diğer bir e, doğalgaz boru hattımız da burasıdır. E, Azerbaycan'dan gelen doğalgaz boru hattı ve İran'dan gelen doğalgaz boru hattı. Bunlar işletmede olan şu anda kullandığımız e, hatlar. E, diğer hatlar da e, geliştirilme aşamasında e, TANAP ve Nabucco projeleri de üzerinde çalışma yapılan hatlarımız. Burada tabii e, tekrar ilginizi çekmek istiyorum. Hazar e, çok önemli bir e, özelliğe sahip Türkiye için. Burada ise e, diğer taşıma yolu yukarıda bahsetmiştim. Boru hatları, elektrik iletim hatları demiştim ve gemi. Bu konuda e, İstanbul'un dünya enerji yolları arasında, arasında çok önemli bir yeri var. Çok değerli katılımcılar, Rusya petrolü, Azerbaycan petrolü ve Kazakistan petrolünün pek çok büyük bir bölümü bu e, hattan taşınıyor. Bir günde e, İstanbul Boğazı'ndan geçen e, petrol miktarı üç milyon varil geçiyor her gün. Ve yılda yüz elli milyon ton e, petrol buradan geçiyor. Peki soruyorum, e, B T C boru hattından geçen ne kadardı? elli milyon ton. Boğazlardan geçen, taşınan petrol B T C boru hattından daha fazla. Aynı şekilde en büyük boru hatlarımızdan bir tanesini söylemiştim. Kerkük Yumurtalık boru hattı. Onlardan daha fazla petrol boğazlardan geçiyor. Yılda on bin tanker geçiyor. on bin tankerle yüz elli milyon ton e, kimyasal e, ve e, petrol ve petrol türevleri buradan taşınıyor ve Uluslararası e, Amerika Enerji Bakanlığı'nın web sitesinde görürsünüz. Dünyanın en riskli, en tehlikeli boğaz geçişi İstanbul Boğazı.
Bunun için geliştirilen alternatif projeler çok önem arz ediyor. Boru hatlarını, iki tane boru hattı var, onlardan bahsetmeyeceğim. Ancak hepimizin bildiği Kanal İstanbul, Boğaz trafiğini azaltacak en önemli projelerden bir tanesi olacaktır hayata geçtiği takdirde. Dünyada enerji güvenliği için e, enerji yollarının öneminden bahsetmiştim. Yedi tane önemli boğaz var. Bu boğazlar o kadar önemli ki bir tanesinde olan bir problem diğerini doğrudan etkiliyor. Örneğin Hürmüz Boğazı'ndaki bu, bu boğazlar, bir tanesi Aden Körfezi'ndeki e, boğazdır. Manda, Manda e, Boğazı, diğeri Malaka. Malezya'nın karşısında Filipinler arasındaki olan bir boğazdır ve en fazla kapasite, enerji ham maddesi taşıma kapasitesi buradadır gemilerle. E, Hürmüz Boğazı, İran çıkışı ve diğer taraftan e, biliyorsunuz bu konuda e, yakın zamanda birkaç sene önce kapatılması söz konusu olmuştu. E, İran'a yönelik tedbirler sebebiyle. Danimarka Boğazı, Panama Kanalı ve e, Süveyş Kanalı. Kısacası burada vermek istediğim mesaj, dünyanın en önemli e, enerji yollarından bir tanesi İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'dır. Rusya petrolünün çok büyük bir bölümü Kazakistan petrolleri ve e, Kazakistan petrolleri ve e, Azerbaycan petrolleri buradan taşınıyor. Hazar Havzası'nı bilmek zorundayız, tanımak zorundayız. Nasıl bir yer? Azerbaycan beş tane ülke var kıyısında ve beş tane ülkenin ee, Hazar, üzeri, Hazar üzerinde hak iddia ediyorlar. Çünkü buradaki ee, serveti nasıl paylaşacaklarına karar veremiyorlar. altı bin beş yüz kilometre e, sahili olan bir yer burası. En fazla petrol olan alanlar şu bölgeler. Orada kimler var birazdan göreceğiz. Derinliği yaklaşık şu bölgeler altı metre ile ortalarda yetmiş seksen metre civarında ve İran tarafındaki bölüm biraz daha derin. Sülfat oranı yüksek olduğundan özellikle doğu kıyılarında geniş sığ bir bölgede sodyum sülfat yataklarında olduğu bir yer. Bunları görüyorsunuz. Bütün dünyanın dev ülkeleri, e, milli, ulusal petrol şirketlerinin burada e, sahaları var, yerleri var. Ve bizim e, doğalgaz almış olduğumuz, petrol almış olduğumuz yataklar şu bölgede, Çırağlı, Güneşli sahaları.
Evet. Diğer taraftan en zengin Kazakistan bölgesinin Kaşagan sahası dedikleri saha en zengin sahalardan bir tanesi yine burada. Ee, gidiyor. Ya da gemiler ile e, gemiler ile Türkmenistan tarafından e, Azerbaycan'a taşıyor. Oradan da Supsa'ya geliyor. Supsa'dan gemiler yüklenip Boğazlara. Aynı şekilde diğer taraftan e, Rusya, dolayısıyla Türkiye'nin politikaları içerisinde enerji geçiş bölgesi, koridor ülke olma politikası aslında çok önemli bir e, politik hedeftir. Bu görmüş olduğunuzda doğalgaz boru hattı. Dünyanın en zengin e, petrol rezervlerine sahip olan ülkelerden bir tanesi Kazakistan. Doğalgazda ise bu bölgede Türkmenistan'dır. Türkmenistan da ya İran üzerinden doğalgazı Türkiye'ye iletiyor ya da e, Azerbaycan e, kendi e, rezervlerini Türkiye'ye aktarıyor ya da şurada görmüş, görmüş olduğunuz hatlardan Rusya üzerine veriyor. O Rusya'dan da Blue, e, şey, mavi akıma ve diğer Rusya e, boru hatlarından Avrupa marketlerine, yani dünyanın en büyük ikinci enerji marketlerine yol alıyor. Dolayısıyla Hazar'ın e, konumu oradaki ülkelerin refahı, istikrarı ve bizim de arz güvenliğimiz için e, çok önemlidir. Şimdi bakın, e, İsviçre ile Almanya arasında bir göl var. Hazar göl müdür, deniz midir? O konuda da tartışma devam ediyor. Mesela İs- İsviçre'deki e, Franseka Körfezi'nde orada da bir sorun yok. Orada paylaşılmış. İşte Tanzanya, Mozambik arasında Malawi Gölü var. Orada da sınır sorunu yok. Göl. E, ten, yine Tanzanya, Kenya, Uganda. Diğer taraftan Kanada ile Amerika arasındaki göller var ve sınırlar buradan geçiyor, ülke sınırları. Buralarda hiçbir sorun çıkmazsa, çıkmazken nedense Hazar bölgesinde e, bir e, paylaşım sorunu çıkıyor. Çünkü demin de söylediğim gibi bir nokta üç trilyon e, varil olarak tespit edilen, yani şu anda literatürde bunlar geçiyor. E, varil olan geçen e, trilyon varilin yüzde yirmi üçü Hazar'a kıyısı olan ülkelerin elinde. Tabii hepsi Hazar'da değil. Yani Rusya'nın diğer sahaları ve İran'ın diğer sahaları da buna dahil. E, diğer taraftan e, doğalgazın ise e, test edilen rezerv yüz seksen yedi trilyon e, metreküp deniyor. Yine bunun yüzde kırk sekizi Hazar'a kıyısı olan ülkelerde. Rusya'nın payı da yüzde kırk sekizin yüzde elli üçü Rusya, otuz ikisi İran.
Evet, e, buraya kadar anlatmaya çalıştığım konu sizlere yani Türkiye'nin politikalar içerisinde yer alan enerji terminali olması, enerji koridoru olması ve bununla alakalı dünyadaki durum nedir? Bunları size anlat, sizlere anlatmaya çalıştım. Bundan sonra biraz e, elektriğe e, geçmek istiyorum. E, nasıl bir resim var dünyada ve Türkiye'de? E, çok değerli misafirler, Türkiye her on senede elektrik tüketimini ikiye katlamış. Ve önümüzdeki on sene içerisinde de elektrik yine iki kat daha fazla üretilmek zorunda. Çünkü orada da tüketimimiz ikiye katlanacak. Neden? Nüfus art, nüfusumuz artıyor, refah payımız artıyor, işte kişi başı düşen milli geliri artıyor. Bunların hepsi bizim talebimizi artıran e, ana unsurlardır. Son on senede iki bin yılından iki bin on iki yılına, iki bin on üçte dahil hatta sadece elektrik üretiminde santraller sektörüne yapmış olduğumuz yatırım aşağı yukarı kırk milyar dolar yatırmışız. Önümüzdeki e, iki bin yirmi bir yılına kadar yapacağımız yatırımda yüz on bin megawattı bulacak. Şu andaki gücümüz, kurulu gücümüz altmış dört bin megawatt e, ve bu yüz on bin megawatt'a çıkacak. Yaklaşık otuz altı bin megawatt daha ilave edecek. Bu da yüz milyar T L'lik sadece santraller sektörüne yatırım yapılacağı anlamına e, gelmektedir.